Herkese selam arkadaşlar. Sesim yankı yapıyor olabilir çünkü banyodayım. Neyse. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber işte akşam yatmadan önce bir bakım vlogu çekelim istedim. Saat şu an 11.30. Böyle zar zor bir ışık ayarladım. Çünkü hava kapkaranlık. Neden? Çünkü gece yarısı neredeyse. Neyse. Bugün dediğim gibi yeni saçlarımda ilk videom. Yaklaşık 1,5 saat önce falan saçlarımı kestirdim. Cidden bayağı uzundu yani. Şöyle belimin şurasına kadar falan geliyordu. Böyle bir rahatladım ben de. Şimdi bakım dediğim mini bir bakım. Neredeyse her banyodan sonra ya da her yatmadan <laughs> önce yaptığım bir bakım olacak. Şimdi önce saçlarımı bir tarayayım. Tam istediğim boyutta oldu yalnız. Çünkü saçlarım hiç bu kadar kısa olmamıştı. En son 7-8 yaşında falan şuraya kadar kestirmiştim. Neyse, o zaman ben şimdi hızlı hızlı saçlarımı taramaya gidiyorum. Hızlandırmasam da olurmuş aslında. Çünkü o kadar kısa ki saçlarım. 2 dakikada böyle taranıyor yani. Bir tarağı geçirdim mi artık taranıyor. Evet. Saçım hakkında artık pek bir şey yapamıyorum. Bir dakika, şunları ben bir alayım. Evet. Şimdi saç kremi süreceğim. Şöyle sürelim, yine beraber hızlı hızlı sürelim. Hakkında yapabileceklerim bu kadar. Yani oradan net gözükmüyor olabilir ama böyle yani güzel oldu. Zaten Pantene dışında bir şey kullanmıyorum. Bunu koyuyoruz böyle, kaşıma bulaştırdım, her neyse. Şimdi arkadaşlar saçımı tekrardan bir tarayacağım hemen 2 dakika. Şöyle kulağımın arkasına atacağım. Şurayı tel tokayla şey yapayım çünkü yüzümü yıkayıp maske yapmam gerekiyor. O yüzden hemen şey yapayım. Saçımı tarayayım. Hızlandırmaya gerek yok. Zaten 2 dakikada taranıyor. Tarayınca gerçek boyutunu da görmüş olacağız. Oh. Son olarak birazcık fön çekeyim ya da kurutayım, bir şeyler yapayım. Çünkü böyle çok kötü duruyor gördüğünüz üzere. O zaman hızlı hızlı yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sadece kahküllerimi kuruttum. Şöyle arkaya atınca düz dursun diye. Şu an güzel görünüyor. Orada kötü görünüyor olabilir. Çünkü burada kamerada kötü görünüyor. Aynada güzel görünüyor. Her neyse. Aynadakiyle uğraşacağım ben. Şurayı biraz tel tokalayacağız. Çünkü yüzümü yıkarken bu taraf çıkacak eminim. Şu an çok kötü görünüyor olabilir. Ama yapacağım hiçbir şey yok. Önce dişlerimi fırçalayacağım. Sonra jelle yüzümü yıkayacağım. En sonunda kil maskesi yapacağım. Bence önce maske yapayım sonra... Yok, önce yıkayayım jelle, sonra maske yapayım yani. Maskenin faydasını görmüş olurum. Evet, o zaman ben gideyim artık. Saçımla alakalı yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Belki kuruduktan sonra düzleştiririm. Şimdi cilt bakımımıza geçiyoruz. Akşam akşam kurutma makinesini açtığım için büyük bir azar işittim az önce. O yüzden sadece kahküllerimi kurutabildim. Neyse, hadi yüzümüzü yıkayalım. Cilt bakımı yapalım. Arkadaşlar maskemi yaptım. Bu 20 dakika bekleyecek böyle. Ben de o sırada buraları falan biraz toparlayacağım. 20 dakika sonra tekrardan görüşürüz. Çok bağırmayayım. Saçımı topladım. Kötü görünüyor olabilir ama sonra tekrar açacağım zaten. Bir de kısa olunca şöyle bir şey oluyor. Çok sinir bozucu. Neyse, ben şimdi yüzümü yıkayayım. Zaten çok konuşamıyorum. Kupkuru oldu bu da. Tam 20 dakika geçti şu an. Neyse, artık yüzümü yıkamaya geçiyorum.